Yurdiç Eğitim Kurumu öğrencilerinden Burcu Çelik'in şiiri var sırada. Sahneye davet ediyoruz. Burcu Çelik.
Evet, sevgili Burcu kardeşimizi alkışlayalım. Bir de şiir dinletisi yapalım. Yakışır değil mi? Haydi bakalım.
Ağlar ben sevgi çiçeği insanların, ben barış çiçeği savaşların, ben umut çiçeği yarınların, ben bahar çiçeği kırların, ben sevda çiçeği sevenlerin, ben hayat çiçeği yaşayanların. Söyleyin, söyleyin nedir benim günahım? Ne zaman duyulacak feryadım? Ne zaman duyulacak ahım? Ne zaman? Ne zaman? Bana ağlama gül diyorlar. Oysa bilmezler kalbimdeki yarayı bana gül derken. Gülmek nasıl bir şey unuttum inan. Yaşlı gözlerimi dikmişim yarınlara, gülmeyi bekliyorum her an.
Teşekkür ediyorum. İşte bunu bekliyordum. Tempo. İşte yılın şarkısı. Hep beraber.
따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전이 있는 여자. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해.
Alkış rica ediyoruz. Alkış.
Gangnam Style. Gangnam Style.
Tempo, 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 tempo.
Gangnam Style.
Hep beraber.
Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style.
성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자, 이때다 싶으면 눈 푸는 여자, 가볍지만 웬만한 노출보다 야한 여자, 그런 감각적인 여자.
Emeği geçen herkese.
보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너. 오빤 Gangnam Style. Gangnam Style. 오빤 Gangnam Style. Gangnam Style. 오빤 강남스타일. 오빤 Gangnam Style. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 오빤 Gangnam Style. 오빤 Gangnam Style. 오빤 Gangnam Style.
Çocuklarımıza yürekten bir alkış. Lütfen çok daha güçlü. Evet, çok güzel.
Harika değil mi?
Eğitimcilerimize, organizasyona katkısı geçen herkese çok teşekkürler. Bu güzel anı yaşattıkları için bize.
Evet, gerçekten işte engelli kardeşlerimiz bu. Aşılmayacak engeller yoktur ve şu anda aşılan engelleri sizlere gösteriyoruz. Bunu sergilemekten dolayı son derece mutluyuz. Sağ olsunlar.